Evet. E, merhaba Samet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Şeyda Hanım.
Nasılsınız?
İyidir, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. E, şimdi bizi ilk defa izleyecekler için e, bu yeni e, videolarımızdan bahsetmek istiyorum. E, YönAst olarak biz e, bu evde bulunduğumuz sürede e, yine böyle misafirlerimizle, konuklarımızla videolar çekeceğiz. E, bu da aslında şimdi e, Samet Bey karşımızda, Sade Turizm Organizasyon'dan Samet Kahraman. E, ilk videomuzu da onunla çekiyoruz. E, önce bir kısaca ben YönAst'tan bahsedeyim bizi izleyenler için. E, YönAst Yönetici Asistanları Platformu on beş Haziran'da kurduk. E, şu anda beş yüze yakın asistan var bünyemizde. E, yaptığımız şeylere de gelirsek, e, burada aslında yönetici asistanlarını daha çok fayda sağlayacak eğitimler, toplantılar düzenliyoruz. E, onları yine aynı şekilde e, nasıl geliştirebiliriz? E, bunlara öncelik veriyoruz. Bir taraftan ben e, eğitim ve danışmanlık e, şirketiyle devam edeceğim için e, daha çok şimdi e, oraya yönelerek hem bu videolarla başlamak istedik. E, Samet Bey, ben sizi biraz da tanımak istiyorum öncesinde. Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. E, ben de e, Sade Turizm Organizasyonu'nun kurucu ortaklarındanım. E, iki bin on yedi Aralık'ta Sade Turizm Organizasyonu kurduk. E, Sade Turizm Organizasyonu kurmadan önce de yine e, aynı şekilde kurumsal şirketin işini yapan acentalarda çalıştım. Ve sonra da e, Sade Turizm Organizasyonu kurmaya karar verdik. Ve iki bin on yedi Aralık ayında Sade Turizm Organizasyonu kurduk. Sade Turizm Organizasyon e, sadece kurumsal şirketlere hizmet veren bir e, acentadır. E, bu acenta e, kurumsal şirketlere uçak bileti, otel rezervasyonları, vize, e, rent-a-car ve transfer hizmeti vermek, vermenin yanında ayrıca e, organizasyon işlemlerini gerçekleştiriyoruz. E, organizasyon işlemlerini gerçekleştirirken de e, kendi içimizde bulunan tasarım ekibiyle birlikte e, tamamen sizin is-, taleplerinize istinaden almış olduğumuz briefleri üç yüz altmış derece hazırlayıp size üç boyutlu sunumlar hazırlayarak, e, size sunuyoruz ve bu bütçe anlamında, e, onaylanması durumunda da güzel bir işbirliği haline geliyor. E, tabii ki şu anda durum, e, biraz daha kötü olduğu için, e, home office çalışarak devam etmek durumunda kalıyoruz.
Hmm. Evet, aslında bizim de zaten sizinle tanışmamız Ocak ayındaki bir toplantımızla oldu. Ee, bir otelde, Beşiktaş'ta bir otelde yaptığımız organizasyonda tanışmıştık sizinle. Ee, tabii ki devamı gelecekti ee, ama işte şu an yaşadığımız bu e, koronadan dolayı e, tam, tamamıyla bütün toplantılarımızın iptalinden dolayı da sizinle bir araya gelemedik tekrar. Aslında biraz da şimdi bunu konuşalım. Ee, ben de e, örnek vermem gerekirse şu anda kırk ikinci günümdeyim. Ee, koronadan dolayı biz de evden çalışıyoruz. Ee, tabii ki YönAst'ın da olması beni biraz daha e, avantajlı hale getirdi. Çünkü kendi e, YönAst'la ilgili projelere devam edebiliyorum. E, bu süreçte siz neler yapıyorsunuz? Ne zamandır evdesiniz? E, bu aradaki yapılacak organizasyonlar ne durumda şu anda? İptalleri nasıl gerçekleştirdiniz? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Tabii ki e, biz e, ilk vaka on bir Mart'ta çıktıktan sonra hemen e, home office çalışma kararı alarak e, direkt home office çalışma moduna geçtik. E, iptaller e, inanılmaz derecede hızlı bir şekilde e, aksiyon olarak yapmak durumundaydık. Çünkü bütün firmalarımız da bu aksiyonu bekliyordu bizden.
Hı.
E, biz e, çok az önce de olsa hazırlıklarımızı yapmıştık aslında. Bu beklenti içerisindeydik. Çünkü tüm dünya e, bu pandeminin kurbanı oldu maalesef. E, bundan dolayı da e, biraz hazırlıklarımızı yapmıştık. E, tabii ki iptaller çok acil bir şekilde geldiği için e, biz de elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde aksiyon almaya çalıştık. Fakat hava yollarında e, bazen zorluklar yaşadık ama genellikle çok yardımcı oldu hava yolları da. E, böyle bir ilerleme kaydettik. Otel rezervasyonlarına ve organizasyonlarına gel- gelirsek de organizasyonlarda oteller bize e, çok ciddi derecede yardımcı oldular. Çünkü bu pandemi kesinlikle mücbir sebepti ve force majördü. Oteller e, oteller tarafında da force majör olduğu için e, direkt e, hemen iptalleri gerçekleştirebildik.
Hı hı.
E, ön ödeme yaptığımız organizasyonlarımız da vardı ama oteller bu konuda bize e, hızlı bir şekilde e, destek olarak yaptığımız bütün ön, ön ödemeleri de e, tekrar iade ederek bütün her şeyi kapatmış olduk aslında şu an için. E, buyurun.
Yok, buyurun, ben dinliyorum. <chuckles> Araya girmeden duramıyorum ben o yüzden.
Tamam. E, tamam, anlaştık. E, on bir Mart'tan sonra da e, pek bir şey yapamadık açıkçası. Çünkü e, hızlı bir şekilde uç, uçuşlar iptal oldu, e, sokağa çıkma yasakları geldi, şehirler arası e, ta, şey, şehirler arası seyahat yasakları geldi derken biz bayağı bir aslında e, kendi kabuğumuza çekilmiş gibi olduk.
Hı.
E, bundan dolayı da e, neler yapabiliriz'i sürekli düşündük. E, aklımıza gelen e, şu anda da tamamen e, herkesin istediği şekilde bir e, motivasyon kiti ve e, hijyen kiti e, oluşturduk.
Çok güzel.
E, bunları e, firmalarımıza iletmeye başladık. Bunlarla birlikte e, yapmış olduğumuz e, geri bildirim, aldığımız geri bildirimler çok çok iyiydi firmalarımızdan ve e, yaklaşık olarak üç tane global şirketimize de bu e, kitleri hazırlayıp teslim etmiş olduk.
Çok güzel. O, e, konuya birazdan geçeceğim. Ben burada şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi biz de tabii yönetici asistanları olarak bu süreci de şöyle geçirdik. Hepimizin yöneticileri var ve, e, bütün dünyaya veya yani şehirler arası veya yurt dışına seyahatleri oluyordu. Tek başlarına veya ailecek gittikleri. Biz de burada tabii ki son anda bu, e, uçak iptalleri veya otel iptallerini yapmak zorunda kal-, kaldık. E, tabii ki bu aşamada, e, bazı acentalarımız, e, hani, e, bizim yani şirketlerimizin çalıştığı acentalar diyeyim, e, çok fazla destek olamadılar ve hani alınmış bir bilet, kesilmiş bir bileti Hani biz iadesini yaparız fakat ücret iadesi yapamayız dediler. Tabii ki Türk Hava Yolları burada çok farklı bir prosedür uyguladı ve hani gidilecek hatlar tamamıyla iptal olunca, e, ücretleri iade edebileceğinden bahsetti. Fakat bu da tabii bir altmış gün sonrasında, e, olan bir şeymiş. Tabii bekliyoruz şu anda ne zaman, e, olacak o iadeler diye. E, bir de şey, şimdi bu hijyen kitleriyle alakalı da, e, şeyi sormak istiyorum. Tam olarak içeriği nedir veya bunları, e, size ulaşmalarında, yani size ulaşmak istersek nasıl yapalım? E, bununla ilgili de belki bir detay verebilir misiniz?
Tabii ki e, hijyen özel e, öncelikle hijyen kitlerinin içinde dezenfektan jel, kolonyalı mendil, e, kolonya, maske ve eldivenler bulunuyor ve firmaya özel e, hazırlamış olduğumuz kutu ya da bez çanta ya da normal karton çanta üstüne firma logosu basarak biz bunları e, çalışanlara iletebiliyoruz.
Hı hı.
E, diğer olarak motivasyon kiti ya da e, motivasyon kiti dediğimiz e, kitin içinde de kuşburnu çay, meyve suyu, e, Supradyn C vitamini, e, kolonyalı mendil, e, tadım natürel çiğ kuru yemiş gibi ürünler koyduk. E, bunlarda da e, hepsini hazırladık. Yine aynı şekilde çantalara özel ya da kutuya özel olarak hazırlayıp e, çalışanlara iletmiş olduk. Direkt teslim edebiliyoruz ya da firmalar istersek e, kişilerin adreslerine kargo da yapılabiliyor bunlar.
Şu anda stoklarınız var anladığım kadarıyla.
Yok, şu anda e, yani adete göre zaten e, biz alımları gerçekleştiriyoruz ama bu yönde bağlantılarımız e, fazlasıyla var.
Tamam.
Onun için e, ürün bulmakta hiçbir şekilde zorlanmıyoruz.
Hı hı.
Bunu söyleyebiliriz.
Ben çünkü sizden, e, pardon bölüyorum, e, bununla ilgili bir, e, hani hazırlığınızda bir mail varsa tamamıyla bu içeriklerin olduğu öyle bir şey de isteyeceğim ki hani bunu da bir taraftan paylaşalım istiyorum.
Hı.
Hani şu dönemde çünkü güzel bir motivasyon olacaktır. Belki şirketler bunu çalışanlarına, e, böyle sunmak isteyeceklerdir.
Tabii ki, tabii ki ben size gönderebilirim. Hatta e, aslında şöyle, firmalardan talep geldiği zaman e, en azından firmaların logolarını da bu sunumumuza yerleştirdiğimiz zaman e, yönetici, evet, yöneticilere daha rahat e, sunum yapabiliyorlar.
Aa, çok güzel.
Hani bize bunun için çalışma yaptılar, böyle logolu var.
Hı hı.
E, biz öyle çalışma yapıyoruz zaten. Hani bizim kendi şirket politikamız da bu. Yani asistanlarımız yöneticilerine ne kadar kolay anlatır, ne kadar kolay anlatırsa bize nasıl, ne kadar hızlı döner.
Hı hı. Çok ihtiyacımız var buna işte. Böyle bir şeye ihtiyaç var bizde. <chuckles>
Aynen. Biz bunu öngörerek zaten bu yola çıktık aslında ve bütün e, çalıştığımız firmalarda bunu benimsettik ve böyle çalışıyoruz aslında. Dediğim gibi hani firmalardan gelen talepleri e, logolarıyla birlikte aldığımız zaman bu bize yeterli oluyor.
Hı hı.
Biz hemen logolarla birlikte çalışma yapıp üç boyutlu sunumla gönderiyoruz ve yöneticilere onaylatmak daha kolay ve daha anlatılabilir oluyor. Diğer türlü biraz daha zorlanılıyor çünkü.
Çok güzel. Eee, tamam, bununla ilgili o zaman sizden bir, eee, mail geldiğinde ben de, eee, bu bahsettiğim, eee, arkadaşlarımıza gönderirim. Elbette ki çünkü şu anda dediğim gibi bir ihtiyaç var.
Aynen.
Eee, zaten şöyle bir durum da var. Eee, halen yani belki bir süre bilmiyorum çalışmayan arkadaşlarım oldu ya da kurumlar, eee, dönüşümlü çalıştırıyor şu anda bazı çalışanlarını. Maalesef ki ücretsize çıkartan da var. Eee, hani bu süreçte ne zaman biteceğini de tam bilemiyoruz. Eee, siz bu turizm, eee, kısmıyla alakalı baktığınız zaman turizm ne zaman, eee, tekrar hareketlenir Türkiye'de veya işte biz ne zaman, eee, böyle tatile çıkmaya hazır, eee, duruma geliriz? Eee, ondan biraz bahsedelim.
Tabii ki. Ee, ö-, öncelikle şunu söyleyeyim. E, iki bin yirmi yılında tatile gitmeyi lütfen düşünmeyelim.
<chuckles>
Onu, e, söyleyelim. Kendi sağlığımız, evet, kendi sağlığımız için, e, bunu söyleyeyim ilk başta.
Bırakalım, unutalım. <chuckles>
E, ama, e, öncelikle tatile gidilecekse de yazlıklara veya, e, villa kiralamalarına gidilmesi daha doğru olacaktır sağlık bakımından öncelikle. E, çünkü, e, otellerde, e, hijyen ne kadar, e, çok güzel olsa da kişiler kendi hijyenlerine dikkat etmedikleri sürece, e, oraya tamamen, e, dağılabilecek bütün, e, hastalık.
Hıı.
Bundan dolayı, e, otellere gitmemenizi tavsiye ederim. Gidilecekse de butik oteller tercih edilmeli. E, ama iki bin yirmide kesinlikle tatile gidilmemesi, e, daha doğru olacaktır. E, kurumsal şirketlerin işlerine gelince, e, bence Haziran'ın başında yavaş yavaş çalışmalar başlayacaktır. Çünkü şirketler artık, e, yeter deme raddesine geldi. E, ve her, artık herkes sıkıldı da diyebilirim.
Hı hı.
Herkes çalışmak da istiyor artık. Evde sıkıldı bütün herkes. E, onun için, e, Haziran'ın başında yavaş yavaş da olsa emekleyeceğiz. Ama, e, Eylül on beşte okullar açıldıktan sonra tamamen, e, eski sürecimize, hızlanma sürecimize geçmiş olacağız.
Yani evet, doğru, haklısınız. Ben de mesela kendi açımdan şimdi düşündüğümde bu sene tatile gider miyim çok emin değilim. Gitsem de dediğiniz gibi belki hani, e, bir, bir yerde yazlık evimiz varsa ancak orayı tercih etmeliyiz. Çünkü şu anda, e, evet Haziran sonuna kadar, e, bakılıyor bazı kurumlarda, öyle bir planlama yapılıyor, yapıl-, yapıldı. E, bu da tabii hani şimdi, e, düşündürüyor insanları. Evet, Haziran sonuna kadar herhalde evdeyiz. E, zaten, e, okullarda ba-, belki bir ara şey dediler, bilmiyorum, e, izlediniz mi? Yaz tatili döneminde belki, e, eğitim olacakmış. Sonra tekrar dediler ki hayır, Eylül ayında. Şu anda orada da galiba bir tam netleşmeyen bir şey var. Çünkü hani bu sefer aileler topluca tatile gitmek istese okullar açılacağı için o yaz döneminde gidemeyecekler. Şu anda her şey muallakta anladığım kadarıyla. Ee, benim için de aynı şey geçerli. Ben ailemin yanına gidecektim bayramda mesela yurt dışına. Ben de gidemiyorum şu anda. Ee, her şeyi durdurduk mecburen. Hatta toplantılarımız da vardı. Sizinle de yapacaktık. Ondan sonra üç tane toplantımız vardı. Ee, hatta Haziran ayında bizim on üç Haziran'da yıl dönümümüz. Ee, ona çok güzel hazırlanacaktık. Fakat şu anda önümüzü göremediğimiz için hazırlanamıyoruz. Ee, Yani baktığımız zaman bilmiyorum hani nereye kadar gidecek böyle, e, çok emin değilim.
Evet. Ben de bu bayramda Antalya'ya gidecektim. Eee, bütün planlarımı iptal etmek zorunda kaldım maalesef. Eee, ama yapacak da bir şey yok. Eee, sağlık daha önemli her şeyden.
Evet.
Eee, onun için, eee, bence bu sene hiçbir yere gitmeyip evde kalmak daha mantıklı olacak gibi d geliyor bana.
Zaten ona alıştık gibi artık. Ee, yani ben yadırgamıyorum açıkçası <chuckles> bundan sonra.
<unintelligible> Eee, tatillerde özellikle, eee, uçağa binmemek daha avantaj olacaktır çok uzun menzilli gitmediğimiz sürece.
Evet.
Çünkü, eee, havalimanlarında ve uçak içinde gerçekten, eee, bu dezenfektan ne kadar olursa olsun giriş çıkışlar çok fazla olduğu için, sirkülasyon çok fazla olduğu için, eee, yayılma ola olasılığı çok çok fazla olacaktır.
Hı hı.
Onun için kendi arabanızla gitmek her zaman daha avantaj olacaktır ya da kiralama yoluyla araba kiralayıp gitmek daha avantajlı olacaktır.
Evet. Ee, peki şey için ne diyorsunuz? Sokağa çıkma yasakları, e, koyuluyor. Mesela bir Mayıs'ta bağladılar. bir iki üç Mayıs galiba. bir Mayıs Cuma günü.
Doğru. Hı hı.
Ee, bayramda da muhtemelen yaparlar diye düşünüyorum ben. Bayram tatilinde de bence mantıklı olan da o gibi.
Eee, bence de yani her hafta sonu kesinlikle zaten, eee sokağa çıkma yasağı koymaları gerekiyor çünkü havalar, eee, inanılmaz ısındı.
Hı hı.
Eee, herkes sokağa çıkmak istiyor, gezmek istiyor, eee, piknik yapmak istiyor vesaire ama, eee, gerçekten şu anda devletin bu koyduğu yasaklar gerçekten çok doğru.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Kesin ve kesinlikle ba eee, bayramda sokağa çıkma yasağı olmalı yoksa ortalık ikinci dönem, eee, şeyi diye COVID on dokuz diye <unintelligible> gerçekten.
İkinci dalgayla. Hı hı. Devam edecek. Doğru. Yani ben mesela bu şehirler arası, e, kısıtlamayı da çok yerinde buldum. Aynı şekilde, e, otobüslerin de, e, kısıtlamalı çalışması, zaten uçaklar iptal, bu da çok güzel. Hatta bir ara şeyi bile duydum. E, Mayıs sonu galiba yurt içi, e, şehirler arası uçuşlara da izin verilecek gibi bir haber de izledim mesela. Bu da beni şaşırttı. Böyle bir şey olursa bana çok erken gibi geliyor. E, hani en azından bir Mayıs'ın bitmesi gerektiği yanı taraftarıyım.
Yani Türk Hava Yolları, eee, yurt içini normalde bir Mayıs, yurt dışını yirmi Mayıs olarak açıklamıştı ama tabii ki şu anda, eee, Türk Hava Yolları, eee, uçamayacak çünkü sokağa çıkma yasağı var bir Mayıs'ta.
Hmm. Hı hı.
Eee, dört Mayıs'a ötelemiş oldular. Ben de sürekli internet sitelerini takip ediyorum. Yeni bir yayınlama yapmalarını bekliyorum. Çünkü güncel bilgi, iii, orada yazılıyor gerçekten ama şu anda herhangi bir güncel bilgi yok.
Hı hı.
Ben de onu bekliyorum ama şu anda var olan dört Mayıs'ta yurt içi uçuşlar, yirmi Mayıs'ta da yurt dışı uçuşlar olacak ama tabii ki kim gider bu dönemde o uçuşlara bilmiyorum.
Ee, emin değilim. Evet. <chuckles> Yani kullanma taraftarı değilim en azından ben şu aşamada.
Onu da bilmiyoruz. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani ben gideceksem de arabamla gitmeyi tercih ederim.
Evet. Eee, peki başka, eee, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eee, yavaş yavaş kapatalım istiyorum ben programı da.
Tamam. Ee, aslında e, YonAst'ı neyi düşünerek kurduğunuzu çok merak ediyorum. Çünkü çok güzel bir platform. Ee, bunun neden, nereden çıktı, bu ışık nereden geldi, böyle bir platformu kurdunuz? Ben onu çok merak ediyorum açıkçası.
<chuckles> Eee, evet, bu soru bana çok soruluyor. Yani benim aslında amacım biraz daha, eee, benim meslektaşlarıma, eee, yönelik, eee, işler yapmaktı, projeler. Eee, geçen sene böyle kafamda bir fikir oluştu ve ben, eee, bu kişi sayısına da LinkedIn üzerinden ulaştım.
Hı hı.
Bu aşamada çünkü LinkedIn'in gerçekten, eee, sıfır bütçeyle reklam yapma, eee, kapasitesi olduğu için bana, benim için bir avantaj oldu.
Hı hı.
Eee, orada insanları toplamamın amacı da aslında hani yöneticilere asistan bulmalarında, eee, destek olmaktı. Sonra dedim ki ben evet bu insanları, eee, yöneticiler istemeden bir havuz oluşturayım. Eee, mesela atıyorum Samet Bey, bir asistana ihtiyacınız var diyelim. Eee, ben o kişiyi aramaktansa kendi havuzumdan size uygun birisini hemen yönlendireyim. E, böyle olduktan sonra dediler ki evet bizi topladın madem, e, birlikte bir şeyler yapalım.
Hı hı.
Yani hani kendimizi geliştirelim, fayda sağlayacak projeler yapalım. Sonra toplanmaya başladık zaten. E, bu sene de, e, Ocak ayında işte Beşiktaş'ta yaptığımız toplantı oldu. E, fikir buradan çıktı. Sonra dedik evet eğitimler, e, vermeye başladım. Hatta meslek liselerinden davet edildim. E, oralara gidiyorum. Tabii şu anda hepsi iptal oldu. Üniversitede yine bir, e, konuşmacı olarak çağrıldığım bir üniversitede yine şu anda iptal edildi. Maalesef ki oraya da gidemiyorum. Yani bakıldığı zaman aslında kurmamın amacı, e, ilk başta, e, yöneticilere asistan ihtiyaçlarına destek olmaktı. Sonrasında bu aşamaya geldi. Şu anda bir ilan grubu da oluşturduk kendi içimizde, e, iş arayanlara destek olmak için. E, fakat bu şimdi eğitim danışmanlık tarafına doğru gidiyor. E, şirket kuruluşunu Mart ayında yapacaktım fakat bu koronadan dolayı beni etkiledi ve, e, şu anda, e, durdurmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Umarım normal hayata döndüğümüzde, e, ilk iş yapacak olduğum şey de hani, e, eğitim ve danışmanlık üzerinden devam etmek. E, çünkü heyecanla ben yapacağım yeni projeleri aslında bekliyorum. O yüzden, e, güzel şeyler olacak.
Evet, yani, e, bir yılda beş yüz katılımcı bulmak da çok çok büyük başarı bence.
Buna inanıyorum.
Onun için tebrik ediyorum sizi. Gerçekten güzel bir, gerçekten güzel bir, e, yoldasınız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü izlenimlerim o yönde gerçekten. E, güzel bir oluşum olmuş. Ben onu söyleyebilirim açıkçası. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle de oldu aslında, evet, biz bu, e, davet ettiğim arkadaşlarım yine asistan arkadaşlarını da aldılar gruba.
Hı hı.
E, o yüzden de bir hızla bir çoğaldık, büyüdük. Bir de tabii arka planda biliyorsunuz, e, birkaç destek ekibinden arkadaş var. Zaten tanıştınız onlarla da.
Hı hı.
E, onlar zaten sürekli böyle, e, birlikte çalışıyoruz ve hani destek oluyorlar. Yoksa tek kişinin yapacağı bir iş değil. Yani bir süre sonra, e, insan yorulup bırakabilir. E, ama şu anda bu, yani Haziran, bir sene olmadan biz çok yo-, güzel yollar kat ettik.
Evet.
Hani bu, e, bu yol buraya gelmemizin aslında büyük bir, e, fay sebebi de yine böyle bir ekip olması arka planda. O yüzden onlara da ben teşekkür ediyorum. Çünkü bu videoyu da zaten izleyeceklerdir sonrasında.
Hı hı.
E, hani onların sayesinde de çok çabuk, çok hızlı ilerledik.
İyi, süper. Çok sevindim gerçekten. Sizle de tanışmaya fırsat yakaladım bu konuda. Çok çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ediyorum Samet Bey. Çok güzel bir yayın oldu.
Rica ederim. Teşekkür.
Ee, umarım bundan sonra yine normal bir dönemde tekrar, e, bir araya gelebiliriz. Ee, katıldığınız
Kesinlikle. Günleri ayarlayıp kesinlikle canlı yayınlar ya da YouTube videoları çekebiliriz. Hiç problem değil.
Evet, evet. Çok teşekkürler. Ee, tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.